Hoş geldiniz efendim. Rezervasyonunuz var mıydı? Tabii. Nefes, Yiğit ve Tahir Kaleli. Tahir Kaleli yeterli efendim. Yetmez. Biz bir takımız. Öyle değil mi aslanım? Evet. Peki, buyurun lütfen. Baba, anne ne kadar güzel olmuş değil mi? Sorma aslanım. Çok. Ya ama tamam artık yeter. Efendim, siparişiniz gelene kadar dilerseniz küçük beyi oyun odamızda misafir edebiliriz. Ne dersin paşam? Olur. Oyun ablamız var. Oyuncaklar da var. Mehmet gelince çağırın beni. Tamam, çağırırız. Hadi bakalım, koş. Tut ablanın elinden. Yatay, şöyle bakmasana. Nasıl bakmayayım? Böyle işte. Yani ben utanıyorum. Biraz da heyecanlıyım. Yani ben hayatımda ilk defa böyle bir elbiseyle böyle bir yere geliyorum. Sanki herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum. Kim bakıyormuş ula sana? Ha, kimmiş o? Ya hayır. Bakıyorlar mı? Nefesim, merak etme sana yalnızca ben bakarım. Peki ne görüyorsun? Nefesimi. Hiç böyle hayaller kurmamıştım. Sen şimdi yeniden bana hayaller kurduruyorsun. Sen benim hayallerimi nefessiz bırakmadın ya. Çok teşekkür ederim nefes. Sonra Özge ağladı. Öğretmen onu tuvalete götürdü. Elini yüzünü yıkadı. Sonra da getirdi. Çok ağladı. Öğretmen Özge'nin yaptığı resmin üzerine yıldız çizdi. Özge'ye babası olmaya geliyordu ama annesi geldi. Gelinimiz belli oldu Özge. <laughs> Hadi götür köfteler. Ben doydum. Oyun odasına gidebilir miyim? Bence sen bunu babana sor. Vallahi bence durdun kabahat. Hadi bakayım, koş. Biz böyle çok güzel olduk. Onca şeyden sonra ama. Onca şey olmasa belki de kıymetini bilemezdik. Nefes. Efendim Tahir. Bizim evliliğimiz biraz paldır küldür oldu. Belki sana saçma gelecek ama... Benimle evlenir misin Nefes Kareli? Yani benimle bir daha evlenir misin? Yoksa ben o hatayı bir kere yaptım, bir daha yapmam mı dersin? Hayır. Seni çok seviyorum değil Tahir. Ben de seni seviyorum Nefes.